Merhaba arkadaşlar. Özellikle EYT mağdurlarını yani emeklilikte yaşa takılanları ilgilendiren bir videoyu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Emekli maaşı bağlamak için gerekli yaş şartı nerelerde geziyor? Bildiğiniz üzere yıllara göre bu yaş aralıkları değişebiliyor. Yaşı ilerlemiş ancak prim ödeme gün sayısı az olan vatandaşlar için yaştan emekli uygulaması bildiğiniz üzere işleme alınmıştı. Prim ödeme gün sayısı yetersiz olan ve bu nedenle emekli olamayan vatandaşların mağdur edilmemesi için gelen bir uygulama. Ayrıca yaşı nedeniyle çalışmama durumu göz önüne alınarak emekli vatandaşlara verilen bir destek arkadaşlar. Yaştan emekli olmak isteyen kişiler daha az prim ödeyerek kısa sürede emekli olabiliyorlar. Örneğin 15 yıl çalışan bir kişi yaştan emekli olma hakkına sahip oluyor. Fakat emekli olabilmek için erken yaşta sigorta primlerinin ödenmesine başlanması gerekiyor arkadaşlar. Bu süreci tamamlamayan yaşlı ve emekli olmaya hak kazanan vatandaşların yüzü bu uygulamayla gülmeye başladı diyebiliriz. Kişinin yaştan emeklilik şartlarını sağlıyor olması durumunda bu imkandan faydalanabilmesi işten bile değil. 9 Eylül 81 tarihinden önce sigortalı bir işe giren kadınlar 23 Mayıs 2002 tarihine kadar 15 yıllık sigorta primini ödemiş olmalılar. Aynı zamanda 50 yaşına geldiğinde 3600 gün prim ile emekli olmaya hak kazanırlar. Diğer bir taraftan 9 Eylül 1976 tarihinden önce sigortalı bir işe giren erkekler 23 Mayıs 2002 tarihine kadar 15 yıllık sigorta primini ödemiş olmalılar. Erkekler 55 yaşında 3600 gün prim ile emekli olmaya hak kazanırlar. Bu şartların yanı sıra emekli olmak için farklı şartların da sağlanıyor olması gerekmektedir arkadaşlar. Bunları örneklemek gerekirse 1 Ocak 2042'den sonra primlerini tamamlamayan kadınlar 65 yaşında emekli olmaktalar. 1 Ocak 2036-2037 arasında primlerini tamamlamayan kadınlar 62 yaşında emekli olmaktadırlar. 31 Aralık 2035'e kadar 5400 prim iş gününü tamamlamayan erkekler 63 yaşında emekli olmaya hak kazanırlar arkadaşlar. Tabii ki çok ileriki yıllardan bahsediyoruz ama yıllar çabuk geçiyor arkadaşlar. Emeklilikleriniz önemli. Umuyoruz siz de istediğiniz emeklilik şartlarında, istediğiniz maaşlarda bu haklardan yararlanırsınız arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.